Sonunda karavanımızı geziyoruz. Biz doğadan beslenen, gezmeyi seven bir aileyiz. Türkiye'ye taşınalı yeni oldu. Yani bir yılı bile bulmadı. Apartman dairesinde yaşarken fark ettik ki doğadan uzaklaştıkça bizim modumuz da düşüyor. Biz gerçekten doğadan beslenen bir aileymişiz. Doğada beslenen, gezmeyi seven bir aileyiz ama kalabalığı da seviyoruz aslında. Kendi ritmimizle yaşamayı seviyoruz. İşte bu yüzden bir çekme karavan tercih ettik. 4 kişilik yaşam alanımızda çift kişilik yatak, duşu, kasetli tuvaleti, buzdolabı, kombine ocak ve mutfak dolaplarımız var. İşçiliği çok beğendim. Malzeme kalitesini de ayrı beğendim. Kışın sıcacık kalalım diye de turuma ısıtma sistemiyle donatılmış bir karavan bu. Oturma grubumuz katlanabilir. Yani orada bir yatak haline de dönüşebiliyor. Masamız geniş iç hacmimizle tam bir ev konforunda. Elektrik mi? Güneş paneliyle destekli akü sistemi sayesinde tamamen özgürüz. Artık yol nereye giderse biz oradayız. Sizler de gelmek isterseniz buyurun gelin. Peki neden çekme karavan? Çünkü çekiyorsun, kuruyorsun ve yaşıyorsun. Araçtan bağımsız istediğimiz yere park ediyoruz. İster dinleniyoruz, ister keşfe çıkıyoruz. Bizce bu sayede bir karavan değil, bu hayatı yavaşlatma ve gerçekten yaşama biçimi. İyi ki çekme karavan tercih etmişiz diye düşünüyorum. Bizim gibi doğadan beslenen bir aileyseniz ve doğayı seviyorsanız hiç düşünmeyin. Gerçekten bir adım atmak istiyorsanız aşağı açıklamalara ekliyorum. Siz de bakabilirsiniz.